Merhabalar, ben Duygu Etikan. Ee, uzun senelerdir dansla uğraşıyorum. Özellikle hip hop kültürü ve hip hop dansıyla uğraşıyorum. Biz Güçlü Adımlar projesi olarak üç senedir e, Kültür için Alan'la çalışıyoruz. E, HipHop Ladies Turkey ekibi olarak. E, projemiz hep genç kızlar, e, kadınlar, kız çocuklarıyla alakalı bir proje ve dans üzerine kurulmuş bir proje. Özellikle hip hop dansı üzerine. Çünkü hip hop dansı sokaktan gelen ve herkesin yapabileceği bir dans. Nereden geldiğin, ırk, dil, dil, beden yapının hiçbir önemi yok. O yüzden de hip hop'un böyle bir bütünleştirici bir etkisi var aslında. E, Güçlü Adımlar projesi de e, oradan yola çıkarken e, dedik ki hep E, giderek büyüyelim ve projemizi hep geliştirmek üzerine kuralım. Güçlü Adımlar projesinde, yani HipHop Ladies Turkey olarak biz altı kadın dansçıyız. elli civarı etkinlik düzenledik e, gittiğimiz tüm şehirlerde. Projemiz İzmir'den yola çıkarak başladı bu sene. beş farklı şehre gittik. İzmir'e gittik, Gaziantep, Diyarbakır, Mardin, Hatay. Hepsi de farklı kültürlerde şehirler tabii ki. Ve hepsinin e, sosyal ve kültürel yapısı çok farklıydı bizim için de. Proje kapsamında her gittiğimiz şehirde kız çocukları, kadınlarla, işte genç kızlarla çalıştık ve hip hop dansının yanı sıra bir de rap atölyeleri yaptık bu sene. Rap atölyelerinde de bize geri dönüş aslında çok güzel oldu. Çünkü bazı kız çocukları hani hip hop dansı yapıyor ama kalemleri daha güçlü, e, rap yapma istekleri daha fazla. O yüzden hani bunun da buna da şahit olmak gerçekten bizi çok mutlu etti. Bu sefer çocuklar biraz daha kendilerini de hatta ifade etsinler diye doğaçlama dediğimiz teknik üzerine de çalıştık. Yani freestyle diyoruz ona biz. E, kendileri bizim öğrettiklerimiz mesela bir sonraki atölyede, bir sonraki gün e, kendileri de bir şeyler yaratarak ve bir şeyler ekleyerek gelip bizimle paylaştılar. Hatta hala da e, bize videolar atıyorlar. Bu nasıl olmuş diyorlar. İşte biz onlara değerlendirme yapıyoruz. İşte öğrettiğimiz hareketler ve yazım teknikleri üzerinde konuşuyoruz. Böyle de bir bağımız var her şehirdeki kız çocuklarıyla. E, kültür dediğimizde e, aklıma ilk gelen şey e, bir toplumu diğer toplumlardan farklı kılan en büyük miras bizim için. E, doğduğumuz andan beri içimizde olan, e, bütün hayatımız boyunca yaşamımızın bir parçası olan e, en önemli değer kültür.